Kullandığımız bir tabir var. Mahura yo lezzet niyedi niyedi. Bizim Zazaların çok kullandığı bir laf var. Böyle dünya öyle lezzet alma, tat alma, keyif sürme yeri değildir ki sen ağlasın. Yani bu çok normaldir. Her ne kadar böyle çırpınsak, kendimizi sağa sola atsak da ama hakikat budur. E madem böyledir, yani değmez ki bu kısacık zevk için, bu kısacık elemli ızdırap için böyle muhteşem, böyle muazzam, mükemmel kabiliyetlerle donatılmış, daha âli hakikatleri anlayabilecek. Tabiri caizse böyle bu kainatın sahibi böyle büyüklüğünü göstermek için koca koca o biraz önce anlattığım o şeyler var ya, Cenab-ı Hak aslında ihtişamını bize gösteriyor. Ya diyor bak bunlar benimdir, vardır diyor. Sizin temaşanıza sundum, bakın bende böyle şeyler var. Gelin bize, bu, bizi şeye davet ediyor. Gelin bana muhatap olun. Ben bir şey söylüyorum. Gelin bana muhatap olun. Benim söylediğim şeyi dinleyin. Ben ne söylüyorum? Ve ona göre siz de buna göre bir tavır alın. Ben de size buna göre işte bak görüyorsunuz benim her şeyim var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ben bundan sizi istifade ettireyim.